Yasemin abla, ben yoruldum, acıktım, annemi özledim.
Dördüncü kural. Umutsuzluk yok. Biz buradan kurtulacağız. Ama biraz daha dayan ne olur. Hadi.
Ece! Beni duyuyor musunuz? Yasemin!
Alo Adem, bulamadın mı seninkileri hala?
Ne istiyorsun?
Ya oğlum sen bu iş bittikten sonra başka sektörlere yönel lan. Öyle ofis, kağıt, kürek işleri falan kovala. Vallahi korumalık falan sana kalın geliyor biraz. <laughs> Neyse. <laughs> Ya şaka bir yana. Hakikaten ben de endişelenmeye başladım ha. Vallahi bilseydim bırakmazdım oğlum senin bu kadar beceriksiz olduğunu. Ya şimdi orman orası da ya. Kurdu var, çakalı var, yılanı var, çıyanı var. Ya Adem gözünü seveyim hadi koş bul şunları canım benim ya.
Bana bak. Ece'yi de Yasemin'i de kurtaracağım. Ondan sonra senin peşinde düşeceğim. Duydun mu? Ece! Ece!
Yasemin abla.
İyiyim iyiyim, merak etme. Hadi devam edelim. Ya da şurada dinlenelim mi? Ha? Biraz otururuz.
Tamam.
Sen otur.
Yasemin abla ben üşüdüm.
Ha, gel. Babam bana çok güzel masal anlattığını söylemişti. Bana da anlatır mısın?
Tamam.
Bir varmış bir yokmuş. Ülkenin birinde birbirini çok seven kral ve kraliçe varmış. O kadar mutlularmış ki prenses onları gördüğünde hep onların yanında kalmak istiyormuş. Kral da prensesle her zaman oynarmış. Kraliçe de bunu görünce sevgi dolu bakarmış. Sonra da onlara makarnalar, mantılar, krepler, yani her şeyi yaparmış. Yasemin abla, ben acıktım.
Birazdan çıkacağız buradan. Sonra da yemek yeriz. Söz. Hadi biraz dinlenelim önce.
Ece! Yasemin!
Adem!
Baba!
Ece!
Adem buradayız.
Baba!
Ece!
Baba!
Adem.
İyi misiniz? Bana bak, bana bak. İyisin değil mi? Bir şeyin yok. İyi misin? Üşümüşsün sen, gel. Gel bunu giy. Tamam, tamam. Geçti, geçti, geçti. İyi misiniz?
Teşekkür ederim Ece'nin yanında durduğun için.
Ece çok cesur bir kız. Asıl o olmasaydı ben ne yapardım bilemezdim.
Babası yanında olmayınca tabii cesur olmak zorunda kaldı.
Sen tanıdığım en mükemmel babasın hala. Yani harika bir çocuk yetiştirmişsin ve inan bana sürekli yanımızdaydın.
Sen iyi misin?
İyiyim.
Emin misin? Hastaneye falan götüreyim misin?
Ya yok, gerek yok. İyiyim gerçekten. Hatta ben de ısındım bak.